Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum biliyor musun?
Bilmez miyim Ekrem abi, bilmez miyim?
Why do I get bored? Neden sıkılıyorum?
Neden sıkılıyoruz? Neden sıkılıyoruz? Bunu ben sen başlamadan önce bir müsaade var mı Garavel Usta? <laughs> Ben bir şey söylemek istiyorum. Şeyi takip ediyor musunuz bilmiyorum. Avantgard diye Yalın Alpay'ın kanalı var. Yalın Alpay'ı takip ediyorsanız zaten biliyorsunuz da bilmeyenler için çok güzel programlar yapıyor. Orada sıkılmakla ilgili bir tanım yapmış. Yaptı kendisi. Ben de tam bu videoyu hazırlarken öncesinde tekrardan o bölümü aldım. Paylaşmak istiyorum. Yani merak edenler Avantgard kanalından şey yapabilirler. Bütün o videoları izleyebilirler. Şimdi sıkılmakla ilgili şöyle bir tanım yapmış Yalın Hoca. Diyor ki bir eyleme geçme isteğinden ya da aylaklık isteğinden değil de herhangi bir eyleme geçmenin anlamlı olmadığı düşüncesinden kaynaklanıyor sıkılmak diyor. Yani sıkılıyorum, yapacak bir şey yok da değil de ben bir şey yapacağım ama o yapacağım şeyde de sıkılacağım. Yani ne diye yapıyorum ki o zaman, onu da yapmayayım, bunu da yapmayayım, hiçbir şey yapmayayım o zaman diyerek oturuyorsun evde, hiçbir şey yapmıyorsun.
Sıkılma konusunda da tutucu davranıyor yani. Hani burada sıkılıyorum ama zaten onu da yapsam sıkılacağım deyip baştan ona da geçmiyor.
Evet, yani onu değerli bulmuyor, o yapacağın işi bulmuyor.
Dolayısıyla tutucu davranmış oluyor biraz da.
Evet, yani onda da zaten yeterli o eğlenceyi bulmuyor. Bunu değer bulmuyorum, değerli bulmuyorum diyor.
Sıkılan insanlarda zaten şöyle bir şey vardır. Ben onu hep görüyorum. Yani bir şey söylersin. O zaten senin söylediğin şeyde adım adım gider, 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 gider. Bir sonuca varır, bir sonuca varır. O sonuca vardıktan sonra dediğin gibi orada da sıkılacağını düşünür ama ne gideceğim der. Mesela bir yere gidelim dersin ama şimdi kalabalık olur, o olur, bu olur. Yani o zaten gitmiştir, gezmiştir ve oranın ona iyi gelmeyeceğine peşinen karar vermiştir ve boş verdim der ve kestirip atar.
Hı. Zihninde zaten daha başlamadan bitirmiştir, değil mi? Evet. Konumuz da bununla ilgili olacak. O zaman hadi başlayalım.
Başlayalım. Although it can encourage creativity and problem solving, it can also be very frustrating. Yaratıcılığı ve problem çözme yeteneğini teşvik etmesine rağmen aynı zamanda çok sinir bozucu olabilir diye çevirdim.
Evet, gayet güzel. Yani buradaki oldu oldu bir yapı var burada. Bir yandan bir olumlu bir tarafı varmış gibi. Yani sıkılıyorum, bir şeyler bulabilirim, bir şeyler üretebilirim gibi. Ama aynı zamanda sinir bozucu. Bence ikinci kısmı daha doğru.
Burada encourage kelimesi güzel bir kelime.
Evet, teşvik etmek, cesaretlendirmek anlamına geliyor.
Teşvik etmek. Boredom is like an annoying itch that flares up when you know you want to do something other than what you are currently doing. Sıkılmak, o anda yaptığınız şeyden farklı bir şey yapmak istediğinizi düşündüğünüzde sizin o hissettiğiniz, o anda ortaya çıkan sinir bozucu bir kaşıntı gibidir.
Hı.
Nasıl oldu?
Evet, sinir bozucu bir, yani oradaki içi şey de diyebilirsin yani. Peki his gibidir, hani gibidir, yani sinir bozucu bir şey yani.
Evet. Evet, flare up bu ortaya çıkmak, alevlenmek anlamında kullanılabilir.
Şey gibidir de diyebilirsin aslında. Hı.
Onun haricinde evet, devam ediyorum. Sometimes it's the situation that's to blame.
such as when you're stuck on a repetitive work shift or listening politely to a loquacious neighbor. Bazen tekrarlayan monoton bir işte takılı kalmak ya da komşunun sizi, konuşkan bir komşunun sizi esir alması gibi durumun ta kendisi suçlanabilir. Ya da durumun ta kendisi suçlu olabilir.
Evet, buradaki loquacious neighbor'dan kastımız yani konuşkan. Yani her komşuyu burada <laughs> şey yapmayalım, <laughs> suçlamayalım.
Evet, yani komşunun esir alması gibi aslında çevirebilir.
Komşu, evet, alçıya alan kişilerden bahsediyoruz. Yani komşu olarak da değil.
Evet.
Evet.
Repetitive şey tekrar,
Repetitive work dediğimizde evet, monoton iş, yani sürekli tekrar gerektiren iş.
monoton. Other times you might be free to act as you wish and you know you want to do something, but you just don't know what to do. Diğer durumlarda ise istediğinizi yapmakta özgürsünüzdür ve bir şey yapmak istediğinizi de biliyorsunuzdur ama ne yapacağınızı bilmiyorsunuzdur.
Hı. Evet, gayet güzel. Other times, diğer zamanlar. You might be free.
Çok güzel anlattı, değil mi? Bazen de öyledir yani, sıkılırsın da bir türlü şey bulamazsın, ne yapacağını bilemezsin. Notice how these scenarios are different from the apathetic state of simply not wanting to do anything. Burada bu yukarıdaki senaryoların hiçbir şey yapmak istememe duygusuyla da karıştırmamak lazım veya buradaki farka dikkat etmek lazım.
Evet, benim herhalde ilk başta söylediğim şey gibi oldu. Bazen de hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Çünkü yapacağın şey seni mutlu etmeyecek diye düşünüyorsun. İşte sıkılmanın da şeyleri var, türleri var. Sıkılmak deyip geçmeyeceksin yani. Bir yandan bir repetitive bir iş yapıyorsun, ondan sıkılabilirsin.
Evet.
Bir yandan yapacak bir şey bulmayabilirsin. Bir yandan da yapacak şey seni belki de tatmin etmeyecek, mutlu etmeyecek. O yüzden de onu da yapmayayım deyip sıkılabilirsin.
Ya da işte böyle ya da dümdüz böyle bunalıma girmiş olabilirsin.
Evet. Bu da derken hangisi için söyledin onu?
Apathetic, yani apathetic state, o biraz daha farklı.
Ha.
Orada bir duyarsızlık artık, bir kayıtsızlık, bir boş vermişlik oluyor.
Evet.
O biraz daha farklı sanki.
Hı.
Orada zaten farkına, ya bundan farklı diyor.
Evet. Pekala. Şimdi Türkçesine bakalım o zaman.
Tamam.
Sıkılmak, yaratıcılığı ve problem çözmeyi teşvik edebilecek bir durum olabilse de aynı zamanda oldukça sinir bozucu olabilir. Sıkıntı genellikle o an yaptığınız şeyin dışında bir şey yapmak istediğinizde ortaya çıkan rahatsız edici bir his gibidir. Burada biz iç kelimesini mi böyle his olarak aldık burada, değil mi?
Evet.
Yani iç aslında sözlük anlamında kaşıntı, değil mi?
Evet.
Böyle göstererek daha <laughs> şey olur diye söylüyorum.
Yani rahatsız edici bir his aslında. Evet.
Evet.
Öyle bir iç, öyle bir gıcık gibi sanki.
Gıcık gibi, evet.
Hı.
Bazen tekrarlayıcı bir iş vardiyasında sıkışıp kalmak ya da konuşmayı seven bir komşuyu nezaketen dinlemek zorunda kalmak gibi içinde bulunduğumuz durumdan kaynaklanır. Diğer zamanlarda ise istediğiniz gibi hareket etmekte özgür olabilirsiniz. Ne yapmak istediğinizi de bilirsiniz. Fakat ne yapacağınızı bir türlü bulamazsınız.
Bu senaryoların hiçbir şey yapmak istememek gibi apatik bir ruh halinden farklı olduğuna dikkat edin. Burada apatik kelimesini olduğu gibi bu şekilde aldık ama hani duyarsız, ilgisiz, kayıtsız şeklinde de alabilirdik. Hani bilimsel bir şey olduğu için, terim olduğunu düşündüğümüz için aynı bu şekilde İngilizceden, Türkçeden evet girmiyor diyoruz.
Evet, bu sıkılmaya girmiyor diyor. Burada başka söyleyeceğimiz bir yapı var mı diye şöyle bir bakıyorum ama yok diye görüyorum.
Evet, söyledik. Söylemediğimiz bir şey varsa, aklınıza gelen bir şey varsa yazarsınız. Pekala, sıradaki videoyla devam ediyoruz.
İyi günler.